Merhaba. 28 Mayıs 2022 Cumartesi günü için arkadaşlar 3 karşılaşma seçtim. Sizler için epey bir maç var arkadaşlar. Yani yine arkadaşlar kafanıza yatan oynuyorsunuz. Yani bizim her söylediğimiz doğru falan öyle bir şey yok arkadaşlar. Biz de sizin gibi değerli dostlar iş gücümüz, işte takımları ne kadar tanıdığımız şekilde o şekilde oynuyoruz arkadaşlar. Hiçbir kuponun garantisi yok değerli dostlar. Kuponlarıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı hepinize minnettarım. Teşekkür ediyorum. Düne bir bakalım arkadaşlar. Bugüne de döneriz. Dün vallahi arkadaşlar işim vardı ama yani bayağı bir para kaçırdığımı fark ettim. Bu Rosenborg Haugesund karşılıklı gol var ve 2'den 0 demiştim arkadaşlar videoda. 2'den 0 oldu, 3-1'den 3-3. İlk yarı 3-1. Değerli dostlar. Onun dışında bunu bir yine arkadaşlar İsviçre'de bir bayan arkadaş tutturmuş. Artı bu Ranheim'ı arkadaşlar Convix'ler, Moydalen start maçların 3'ünde 1'den 2, 2'den 1 denemiş. 100-160. Bu Moydalen'i yakalamış arkadaşlar. Hatta bana dedi ki bir ara dedi Convix'ler dedi 2-1 oldu. Ben onunla dedi 3-2. Yani bravo diyorum. Güle güle harcasın. Yani dünkü verdiğim maçlarda Moydalen tutmadı arkadaşlar. Ben üst alta girmem demiştim. Orada 1'den 2 oldu. Zaten bu 3 maçtan birinde bekliyordum ama ben farklı bekliyordum. Yani mesela Convix'leri 1'den 2, Moydalen'i 2'den 1, startı da yine 2'de start da arkadaşlar. Yani neyin nesi anlamış değilim. Yine berabere kaldı. Yani iyi bir kadro var arkadaşlar. Yani bu kez Brunes yerine golleri farklı kişi Schulze atıyor değerli dostlar. Profile bakalım, 29 yaşında. Genelde 20-21, onun için baktım. Başka Kayseri karşı gol var demiştim arkadaşlar. Uzayabileceğini düşünüyordum. Oldu. Saint-Étienne de berabere. Vitesse karşılık gol var dedik. 1 oldu. Ben 2 bekliyordum ama. Molde aldı. Ben hayatta oynamam arkadaşlar bu takıma. Monza ev sahibi de aldı. Son saniyede gol yedi. Final maçı oynayacak. Yani o son golü yemeseydi Midtjylland'da kupa maçıydı arkadaşlar. 0 bitmiş penaltılarla yanılmıyorsam evet. Tirol Rapid Wien. Bu kez Rapid Wien almış. Arkadaşlar şöyle bir geçelim yarına. Şansımız yanımızda olsun arkadaşlar. Yani şans oldu mu oluyor. Vallahi İsviçre neyin nesidir arkadaşlar. Yani nazarım değmesin kesinlikle mesaj da atmış. Nazarım değecek abi falan diye. Eşine de selamlar buradan.
Yani şans olacak. Benim gözüm falan değmez ya. Ben çok pozitifim. O yüzden hiç sorun yok. Valla birinci maçımız Brage Norbi. Arkadaşlar ben bu Norbi'ye verilen oranları hala çözemedim. Yani neyin nesi, çok iyi bir kadrosu mu var? Bilmem ne geçer. Bu birini yendi, hangisini yendi? Son 30 testte bu kez bizi ters köşe yaptı. Yani kazanacağını biliyorum takımın. Norbi, yani ben çözemedim arkadaşlar. Norbi arkadaşlar 3-4 yıl önce oynuyordum. Hep üst diyordum, geliyordu. Böyle fark nasıl 1-2.5, 2-2.5 o tür denerdim yani bu takımı. Yani Brage alır arkadaşlar. Maç sonu 1 ya. Değerli dostlar. Şöyle bir üste bakalım. 1.61. Benim hiç sevmediğim bir oran arkadaşlar. Bu 1.61, 63, 67. Ama ben hayatta oynamam arkadaşlar. Bu 1.60'ı gördüm nefret ediyorum. Bir kuponda çok oldu. 2014-15'te böyle 1.63'ler mi ne çok büyük bir para kaybetmiştim. O günden beri de oynamıyorum yani. Bu 1.60'ı gördüğümü kaçıyorum. İlk yarıda 0.5 gösteriyor arkadaşlar. 1 diyoruz maçı. Maç 1 değerli dostlar 1.88. 1-1.5 üstü 2.24. Şansımız yanımızda olsun arkadaşlar. Riskli oynayacağız. Yani öyle iki maç farklı sitede oynayanlar mesela arkadaşlar tek maç deneyebilirsiniz. Zaten 1.5-2 orana yüksek atıyorsunuz. Değerli dostlar. Birinci maçımız bu. İkinci maçımız zaten adamlar bizi 3 maça bağlamışlar arkadaşlar. Yani kupon yapmamızı da engelliyorlar. Ondan sonra canlıya geçiyorlar. Şimdi canlı oynuyor ya arkadaşlar Telegram'da size. Bas gol bas. Trelleborg'a gol bas. Lans Karona'ya gol bas. Böyle diyorlar ya arkadaşlar. Hiç basan da görmedim ben. Hiç kupon da görmedim yani. Arkadaşlar yani nasıl bir kuponmuş onu da görmedik. Hep basıyorlar. 1000 basıyor, 2000 basıyor, 5000 basıyor. Nasıl basmaymış hiç göremedik ya. Ya bu hayali basmalarla da biz yıktık. Arkadaşlar adam geliyor 1.50 oran ver abi diyor. 100.000 basacağım. Abi ne adam var ne. O günden beri adam yok arkadaşlar. Allah'tan 7. dakikada maç 1-1. Yani bu yani çoluk çocuklarla mı uğraşıyoruz? Yani bu işler ciddi şeyler arkadaşlar. Eğer dalga geçiyorsanız bu işler adamı batırır arkadaşlar ya. Ya bu iddiada özellikle Türkiye'deki iddaa sisteminde para kazanamazsınız. Bir arkadaşım var 135 milyar. Farklı sitede bir anlayın işte. Para, adamın hesap yok ortada. Adam şeye de lisanslı olsa bile lisanslı bu kez diyor ki kardeşim hangi senin şeyin? Hesabın hangisi? Hesabını göster diyor bu kez adam. Adamın hesabı kapatmışlar. Değerli dostlar. Zaten bunu nasıl oynayacaksın nesine de hadi tek maç oynayalım. Buyur maç başlayınca basalım 5, 10. Canlıdan kaçın arkadaşlar, canlıdan. Maçı yapın, çekilin kenara. Değerli dostlar. Beni dost biliyorsanız. Ha dost bilmiyorsanız arkadaşlar canlıdan öyle millet girin Telegram'la bas 5000 10.000 bas. Arkadaşlar karşılık gol var bekliyorum. İlk yarı 2 bekliyorum. Maç sonu da 2 bekliyorum.
Bakın maç sonu da. Hatta arkadaşlar her iki takım da gol atar, maç sonu 2. Yani oran nedir bilmiyorum. Soracağım. Daha sormadım. Değerli dostlar. Yurt dışında arkadaşlara bastıracağım. Yani burada mesela maç sonu 2, 2,5, 6 arkadaşlar. 2, yani böyle bir şey deneyeceğiz arkadaşlar. Ya da her iki takım da gol atar, 1, 1-2 çifte şans. Değerli dostlar. Hiç beraberlik düşünmüyorum. Ben beraberlik sevmeyen bir adamım arkadaşlar. Bazıları işte yok berabere bitmiş de. Kayseri maçının dün mesela uzamaya gideceğine adım gibi eminim. Hiç hayatta oynamam arkadaşlar. Hiç. İşim benim olmaz ya. Ha şöyle oynarım. 3 tane 0-0 çekerim. 3 kere 3 9 9 30 oran olur. Atarım bir 20 lira 30 lira. O olur. Yani zevkine. Zaten bunu zevkine oynayacaksın arkadaşlar. Yani ben ilk yarı 2 bekliyorum arkadaşlar. 2'den 0 mı olur artık? 2'den 0'a da yani benziyor. Dünkü şey gibi. Haugesund maçı gibi arkadaşlar. Yani 2'den 0 da olabilir bu maç. Değerli dostlar. Yani bu oranlar 2'den 0 olması lazım. 2,5 üste gelir. Karşılıklı gol, karşılıklı gol var diyoruz arkadaşlar bu maça. İkinci maçımız bu. Üçüncü maçımız Liverpool Real Madrid. Ben Real Madrid'ciyim arkadaşlar. Ben de öyle fırıldak mırıldak iş olmaz. Değerli dostlar. Böyle küçükken bu Liverpool'u seviyordum. Ivan Reich vardı arkadaşlar. Bilirler böyle 80'lerde Dalglish vardı. Bilmem vardı yani bir sürü. Artık biz de yaşlanmışız. Mesela 86 Dünya Kupası müthiş, 84-86 müthiş futbola efsane olmuştu arkadaşlar. Mesela 86'da bir Burruchaga vardı Arjantin'de. Böyle final maçın 3. golünü atan Schumacher. Zaten Almanların kaybettiği final maçlarına bakın arkadaşlar. Hep kaleci hatalarından kaybetmiştir. Hayatım Dünya Kupası izlemekle geçti arkadaşlar. Schumacher'in o yediği 3. gol çıkmaması. Böyle nedir? Zaten ilk yarı 2-0 goller defans oyuncuları atmıştı yanılmıyorsam ya. Biri Ruggeri'ydi herhalde. Arjantin kadrosu kimdi? Pumpido Ruggeri diye başlıyordu. İşte Olarticoechea vardı arkadaşlar. Valdano, Maradona. Müthiş bir kadroydu değerli dostlar. 90'da da uydurma bir penaltıyla Bremer'in golüyle Almanya almıştı. Bu kez. Arkadaşlar uydurma 2-3 metre dışarıda penaltı falan değil ya. Yani onun gibi yani Real Madrid bilmiyorum arkadaşlar. Ben karşı gol var diyorum. Her iki takımın da gol atacağını düşünüyorum değerli dostlar. 1'den 0, 13, 2'den 0 artık. O da olabilir değerli dostlar. Uzayabilir de arkadaşlar. Valla 1'den 2, 34. Burada 34. Herhalde yurt dışında arkadaşlar 63 falandır. Artık onları da öğrendim. Oranları atıyorlar. Mesela kaçtı geçen 19'du bir oran. İngiltere'de 33'tü arkadaşlar.
Yani öyle oranlar da var. Burada her iki takımda mesela 2.5 üst, 2.39, 4.05. Bak bu oranlar da iyi arkadaşlar. Yine her iki takımda gol atar, taraf seçimi falan. Karşı gol var diyoruz. Şöyle bir maçlara bakalım arkadaşlar. Bu Goiás Brezilya arkadaşlar. Bu Bragantino golcü bir takım. Değerli dostlar. Bu takım dışında öbür takımlara 3.5 altı oynayabilirsiniz. Değerli dostlar. Bu fena bir takım. Yani çok da izledim arkadaşlar bu takım maçlarını. Çok da iddaa oynadım. Geçen sene bunun üstünden falan çok para kazandım arkadaşlar. Şöyle oranlara bakalım. 6.80 o. Bu 5.20. Bakın maç son 2 1.5 alt 5.20 gelen oran arkadaşlar. Onu 5.25 yapmışlar. Bu 5 de gelen oran. Maç sonu 1 2.5 üst. Bu 6.75 de gelen oran arkadaşlar. Yani kafa karıştırma. Bilmem ne arkadaşlar. Valla ben bu maçta her iki takımın gol atacağını düşünüyorum arkadaşlar. Başka bunun 1.5 üstüneymiş. Mesela 1.22. 2.5. Benim en sevdiğim oranlar bu 1.60 1.70 olmasın arkadaşlar. Yani hiç fark etmiyor. 2 bu Libertadores'te 2.20'ler, 2.60'lar, 2.90'lar bilmem hepsini yakaladık arkadaşlar. Hakan'a da buradan selamlar. Abi gelir mi? Gelir kardeşim. Sen ne yapacaksın? Bas. Yeter ki 1.60'ı gördüğün zaman kaç. 1.60, 1.70 oynama kardeşim. Bu ilk yarıda arkadaşlar 1.5 oynadığınızda genelde şu 1.43 oldu mu arkadaşlar? 1.43, 1.5 alt, 1.5 üstü oynayabilirsiniz. Genelde ona dikkat edin arkadaşlar. Genelde gelen, yani her maç değil arkadaşlar. Böyle 10 maçta 7'si 8'i yüksek gelme oranları. Değerli dostlar. Bu ev sahibi 0.500. Deplasman 1.15. Başka yok. Ev sahibi lan git, ev sahibi kimde 2.5 gol atacak ya. Fırıldaklar. Karşı gol var olur arkadaşlar. 1.75 oran. Şöyle tekrar bakalım. Ben bu Brezilya Ligi'nin de Kral Lig olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. İlk yarı 15 dakika uzayan, ikinci yarı 15 dakika uzayan bir ligdir. Ben çok para da kaybettim yani o uzan. Bu Göteborg, bu Haken valla Sirius da fena takım değil arkadaşlar. Geçen hafta bu Malmö'yü yendi Hakan. Bu hafta Sirius'a yenilirse hiç şaşmayın değerli dostlar. Futbol bu. İlk yarı 2 gözüküyor mesela. 2'den 0 arkadaşlar. 2'den 2. Değerli dostlar. Dikkat edin bunlara. Değerli dostlar artık fırıldak dönecek. Bu Kamham arkadaşlar. Hamkam Odes. Valla ben 1 olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bu takım yani kendine geldi. Bence 1 arkadaşlar. Odes'e de gol atamıyor arkadaşlar. Futbolda gol atamayan takım maç kazanamaz arkadaşlar. Valla ben Sturm Gesot kaybetmez diyorum. 1 de olabilir diyorum arkadaşlar bu maçı.
13-13. İyi takım arkadaşlar. Böyle yanılmıyorsam Bodo Glimt, evet ona da yenilmedi. Bir de olabilir arkadaşlar. 1-0 çifte şans 1.45. Haka, Lahti, Inter, Turku, Temperen valla bir gibi duruyor arkadaşlar da korktum ya. Ne bu Temperen gol mol yemiyor arkadaşlar ya. Ne gol atıyor ne gol yiyor. Bu sene ilk kez gördüm 8 maçta 12 1.5 gol atıp 1.5 gol yemiş. Yani bu takıma ben çok iddia oynadım yani. Ne gol atıyor ne gol yiyor. O yüzden hiç gerek yok arkadaşlar. Valla bu Uğur'u ben kötü dedim. O günden beri maç kazanıyor. Bakın izleyin, bu maçı da alacak arkadaşlar. Bakın. Buraya yazın. Uğur'u bu maçı alacak arkadaşlar. Hem de var ya en az 2-3 gol atacak. 1.5 gol mesela. Ben kötü dedim ya arkadaşlar. Geçen sene dedim ki Hatay küme düşecek. 10 maç üst üste kaybetmedi arkadaşlar. Tam 3. lige 2. lige kadar yükselmişti. Yani Uğurlu'yu geçen karşı gol var dedim. Ondan sonraki maç iki maçı kazanmış bakın arkadaşlar. Bakın bu Uğurlu maçı 1 2.5 üstü basın geçin. 1 1.5 üstü iyi arkadaşlar. 3.40. Bakın bu maçı da takip edin. Ben bu maçı Uğurlu'na ama oynamıyorum. Saatimize bakalım arkadaşlar maşallah. Geçelim. Uğurlu valla Japonya yani çok oynadım bir lig arkadaşlar, dönmek istemiyorum ya. Burada bir ara 2018'den önce arkadaşlar böyle maç 0-0 90. dakikadan itibaren üst 3.5 çok maç gördüm. O ligde bir acayiplik. Kim kim maçı var. İlk maçı 1-0 yenildi arkadaşlar. Ufa maçı var. Bu Ecberg onlar herhalde sonuçlandı arkadaşlar. Bu Västerås Halmstad. Maç bu arkadaşlar. Maç bu. 3.15 1.70. Bir bakalım. Halmstad 19'a 7. Västerås 11'e 19. Bir bakalım puanı. Bir fırıldak dönebilir mi arkadaşlar? Mesela o. 9.7 9.80 o. Bu 6.80. İkisi de gelen oran. 6.50 gelen oran. 8.80 gelen oran. Valla maç sonu 1-2.5 gösteriyor arkadaşlar. 1-1.5 üstü. Onun dışında bu Eskilstuna Östersund alır Eskilstuna arkadaşlar. Alır. Bir olur. Bu Östersund takım makım değil. Gol mol da atamaz arkadaşlar ya. Gol da atamaz. Valla Eskilstuna bakalım bir 2.5 1.43 gelen oran ilk yarı 0.5 gösteriyor. 1.5 da olabilir bu maç arkadaşlar. Eskilstuna alır değerli dostlar. Maçlarımız bu arkadaşlar. Fazla da karıştırmayalım. Kafamız da karışmasın. Yarına bir bakalım. Yani pazara, perşembeden çekiyorum değerli dostlar. Start maçı var. Abi bu çözemedim ki startta. Habire 2-2, 2-2 gollü maçlar. Molde, Bodo Glimt X. Vallahi arkadaşlar Bodo Glimt'te o Roma maçında 4-5 tane yedikten sonra kendine gelemedi arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Yine Türkiye 2. Ligi var arkadaşlar. Hiç belli olmaz arkadaşlar Türkiye'deki maçlar. Ben size söyleyeyim. 4-2 yenilen Erzurum gelir İstanbul'da 4 atar. AZ Alkmaar 2-1'in rövanşı arkadaşlar.
Gent Antwerp iptal edilmiş. Ha, bak maç burada arkadaşlar. Yanılmıyorsam arkadaşlar çıkan 225 milyon pound değerli dostlar. Championship'ten Premier Lig'e çıkan, eskiden çok iyi biliyordum arkadaşlar. Bunların hep hesabını yapıyordum. Büyük bir ihtimalle 225 arkadaşlar. Bu ligin de yani böyle fırlak olmama sebebi böyle Championship de öyle arkadaşlar. Böyle mesela birinci çıkanla ikinci çıkan arası 50 milyon pound oynuyor biliyorum. 50 milyon poundla arkadaşlar hesap edin. 21 milyon pound, 21 trilyon, 1 milyon pound ona göre. Vallahi herkes Nottingham'a. Ben Nottingham'a arkadaşlar ilk 5 hafta maç kazanamadıktan sonra 3 hafta üst üste böyle özellikle deplasmanda 7-8 oran tutturmuştuk. Burada hatırlayan arkadaşlar da olur. Playoff oynayacağını falan da söylemiştim arkadaşlar. 5-20 diyor bakın arkadaşlar. 1.5 alt. Maç sonu 2. Yine arkadaşlar bak bunda da 5 koymuş fırıldaklar. Biraz önceki bir maç gibi. Maç sonu 1 gösteriyor arkadaşlar. Pardon 2 gösteriyor. Nottingham Forest. Maç sonu 2, 1.5 alt olur mu? Olur mu? Olur arkadaşlar. Ben üste çıkacağını da sanmıyorum bu maçın. Gerçi playoff hiç belli olmaz arkadaşlar. Bir bakmışım 1-0, 2 oran en sevdiğim oran arkadaşlar. Bir bakmışsın 10. dakika 1-0, 2-0 derken arkadaşlar 3.5 bile görmüş. Futbol bu. Ama işte çıkma kalma var. Vallahi arkadaşlar bu Dinamo Moskova paramparça değerli dostlar. Ha Sparta Prag Moskova iyi mi? O da iyi değil. Ama ben bir adım önde diyorum arkadaşlar. Yani adam paramparça oldu. Dinamo Moskova. Pisa Monza 2-1'in rövanşı. Maç var arkadaşlar. Yani pazar günde bir kompozisyon çizeceğiz. Şansımız yanımızda olsun. Bugüne bir bakalım. Dün valla bu Bohemian Droge'de arkadaşlar vermişin büyük bir ihtimalle karşı gol var. Bu Bohemian harika futbol oynadı, gol atamadı arkadaşlar. Buna dikkat edin. Dundalk Patrick valla ne verdim bilmiyorum arkadaşlar. Bu maça. Ben Dundalk'ın alacağını düşünüyorum. Buyur arkadaşlar. Ne 1-1.5 üstü var, ne bilmem ne var. Ya iyice yani yapamıyorsanız bırakın kardeşim. Verin eski adamlara da insanlar şey yapsın ya. Esir olduk ya. Vallahi billahi esir olduk arkadaşlar. Ya buradan size maç vermek o kadar zor ki arkadaşlar. Ciddi söylüyorum. Ya ben üst olacağını bu maçın arkadaşlar. Riske girip 1, 1.5. Bak bunda var. Niye şeyde niye yok? Dundalk'ta niye yok arkadaş ya? Dundalk Patrick maçında niye yok arkadaşlar?
Maçlarımız bu. Şansımız yanımızda olsun arkadaşlar. Yani farklı sitede oynayanlar arkadaşlar iki oranı bulun. Yani kendi canınız acımayacak miktarlarda oynayın arkadaşlar. Bakın adam yani her türlü fırından döndü. Bu ligde hiçbir maç garanti değil arkadaşlar. Dundalk mesela 1'den 2 olursa şaşmam. 2'den 1 olursa şaşmam. 0-0 biterse şaşmam arkadaşlar. Waterford Trete deplasman alsa şaşmam arkadaşlar. Yani zaten bir dümeninde bu maçı ben mesela ilk yarı 2 olacağını düşünüyorum değerli dostlar. Şu maçın. Her şey gönlünüzce olsun değerli dostlar. Bir arkadaşlar video izledikten sonra lütfen oraya bir beğeni korsanız arkadaşlar. Her beğeni de YouTube'da bizi daha fazla kişi görüyor videomuzu arkadaşlar. Yani izleyene bakıyorum 600-700 kişi, 800 kişi. Bir beğeni yani 10 kişi, 20 kişi mümkünse değerli dostlar. Yani yorum da atın arkadaşlar. Bir destek olun. Yani tek isteğim o arkadaşlar. Onun dışında bir isteğim yok. İyi ki varsınız. Her şey için teşekkür ederim. Mutlu bir hafta sonu diliyorum. Sevdiklerinizle, dostlarınızla arkadaşlar. Hoşça dostça kalın.